Nereye gidiyorsun? 333'e mi? Saat 9 oldu. Bu saatte kahvaltı mı olur? Karım hamile. Zamanda yemek yemezse sağlığı kötüleşir. Bir daha bu hatayı yaparsan seni işten kovarım.
Üzgünüm efendim.
Viyom! Viyom!
Indrani Raizinganya, sen buraya geldiğine göre kesin önemli bir şey vardır.
Şimdiye kadar önemli bir şey olmadı ama seni vurduğum zaman önemli bir şey olmuş olacak. Artık ailemin peşini bırak Viyom.
Ne? Oh! Ah, çek tetiği babaanne. Vur beni. Babaanne. Ah, hadi babaanne. Aileni asla bağışlamayacağım. Pekala, ben sayarım. Tamam mı? 5, 4, 3, 2. Ne oldu babaanne? Ateş etsene. Ne düşünüyorsun? Beni tehdit ediyordum. Vursana, çek tetiği. Hadi çek tetiği. Hadi bitir işimi, sık kafama. Hadi bana ateş et. Beni alnımın ortasından vurmana izin veriyorum. Sen Vanş'ın babaannesisin. Çek tetiği, hadi. Bu eller. Onları tanıyorum babaanne. Bu eller örgü örmek için yaratılmadı. Silah tutmak için yaratıldılar. Bu senin hakikatin ama ailenin buna neden inanmadığını bilmiyorum.
Bak, seni bir kez daha uyarmayacağım. Artık ailemin peşini bırak Viyom, tamam mı?
Sen Vanş'ın babaannesisin. Hadi vur beni. Vur beni. Çek tetiği. Hadi.
Hayır. Artık ailemin peşini bırak dedim.
Nereye gidiyorsun babaanne? Hadi vur beni. Bitir işimi. <laughs> Silah oyuncak mı sandın? Herkes bunu oyuncak sanıyor babaanne. Gerçek oyuncular oyunu beyniyle oynayanlardır. Onların oyuncaklarla falan işi olmaz. Viyom'u öldüreceklermiş. Silahı al ve geri dönme, tamam mı? <laughs> Beni vuracakmış.
Babaannem bugün çok sinirliydi. Kimin babaannesi? Bugün bütün aile üyeleri elinden gelenin en iyisini yaptı. Cesur askerler. Ama çok sürmez. Hepsi korkak çünkü. Her neyse. Eğlenceli olacak. Düşmanın ne kadar dişli olduğunu ve neler yapabileceğini oyun alanına girdiğimde öğreneceğim. Oyun çok daha ilginç bir hale geldi.
Vanş'ı öldürebilmek için Riddhima'yı kaçırma planı yapmıştım. Ama biri oraya mayın yerleştirmiş. Bana farkında olmadan yardım eden biri var. O her kimse Vanş'ı ilk kimin öldüreceğini göreceğiz. Kim olabilir?
Vanş'ın prensesini kaçırdın. Kimsin sen? Kim olabilir? Vansh ve Riddhima'nın eski düşmanı mı? Yoksa yeni düşmanı mı?
Vanş'ın bir düşmanı var. Ve Vanş'ın ölmesini istiyor. Aynı kişiyi hedef alıyorsak neden ikimiz ayrı ayrı uğraşıyoruz? Eğer bir araya gelirsek işimiz kolaylaşır ve sorun da çıkmaz.
Bir şey kesin. Vyom'un çemberine girdiğin zaman seni daha iyi tanıyacağım. Öncelikler değişiyor. Bu yüzden Vanş'tan önce seni bulmalıyım.
Bay Gizemli Adam. Seninle tanışmayı bekliyorum.
Hanımefendi, Bay Vansh kahvaltınızı ve vitaminlerinizi gönderdi. Geç kaldığım için çok üzgünüm. Bu yüzden bana çok kızdı.
Vansh kahvaltı geç geldi diye mi kızdı?
Evet efendim.
Alayım. Gidebilirsin.
Otel müdürünü bulamadım. Ama asistanıyla konuştum. Otelin konuk listesini gönderecek. Viyom'u kimin vurduğunu merak ediyorum patron. Sen de vurabilirdin. Sanırım yengemi kaçıran kişi, Viyom'u vuranla aynı kişi. Çünkü Viyom seninleydi. Ateş edeni bir şekilde öğreneceğim. Merak etme patron. Patron ne oldu? Neden böyle yapıyorsun? Yani antrenmanını yaptın, koşunu da yaptın. Neden hala
Konuk listesi ne zaman gelecek?
göndermek üzerelerdir patron. Bekliyorum. Patron benim sana bunu söylemeye hakkım yok ama kaydı gördüğünden beri çok sessizsin. Patron seninle Riddhima yengem arasında
Neden beni yalnız bırakıp kendi işine bakmıyorsun Angli?
özür dilerim.
Seninle konuşmak istiyorum.
Ben gideyim.
Seninle konuşmak istediğimi söyledim.
Seninle konuşmak istemiyorum.
Ama ben istiyorum ve sen de beni dinleyeceksin.
Riddhima, git.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Lütfen Vansh, beni dinlemeden hiçbir yere gitmeyeceğim. Sen de gitmeyeceksin. Lütfen beni dinler misin? Yüzüme neden bakmıyorsun? Lütfen yüzüme bak. Bir şeyler söyle, susma Vansh.
İhanetinden sonra bana ne yapmam gerektiğini söylemene gerek yok Riddhima.
Kendi ailemi düşünüp onların iyiliği için hareket etmem ihanet miydi? Her şeyi senin için ve çocuğumuz için yaptım Vansh.
O çocuk benim de çocuğum.
Senin de çocuğun olduğunu biliyorum Vansh ama senin işin çok tehlikeli bir iş. Mafya savaşı ve şiddet. Onun hayatında bunların olmasını istemiyorum. Onun güvenli bir ortamda büyümesini istiyorum.
Güvenli bir ortam mı? Güvenli bir ortam mı? Dünyanın neresinde böyle güvenli bir ortam var? Düşmanlarımın beni aradığı zaman her yerde bulabileceğini sen de biliyorsun. Biz birbirimizin güvenliğiyiz. Bizi kurtarmaya başkası gelmeyecek.
Ben de böyle düşünüyordum. Ama sen vurulduğun zaman o mermi bütün düşüncelerimi değiştirdi.
Ben vurulduğum zaman sadece senin ve çocuğumuzun güvende olmasını istedim. Kendimi düşünmedim bile Riddhima.
Ben de aynen böyle düşünüyorum. Göremiyor musun? Sadece üçümüzün güvende olmasını istiyorum. Hiçbirimizin hayatının tehlike altında olmadığı, hepimizin huzurlu yaşadığı bir hayat istiyorum Vansh.
<laughs> Ben yanlış mı düşünüyorum?
Sen ne yapıyorsun? Seni biri görürse mahvoluruz.
Neredeydin Aryan?
Nerede olduğum seni ilgilendiriyor mu? Ha? Odama böyle giremezsin, tamam mı?
Dün seni çağırdım Aryan. Neden gelmedin?
Dinle Vyom, sınırlarını aşma. Neler yapabileceğimi biliyorsun.
Ne yapacaksın? Dövecek misin? Vur, vur, vur sana. Benim kim olduğumun farkında değilsin.
Tamam, bırak beni.
Ah. Ah.
Bacağına ne oldu?
Ah. Vuruldum.
Vuruldun mu? Kim vurdu seni?
Dün seni bunun için aramıştım. Burada bir suikastçı var, nişancı. Vansh ve ben anlaşmayı tartışıyorduk ve bir anda
Bu nişancı kimmiş peki?
ben de onu öğrenmeye çalışıyorum.
Vansh'ın tek bir adamı var, Angre. Angre olmalı. O nişancı Angre'dir.
Hayır Aryan, seninle Vansh'ın arasındaki tek fark bu. Prensiplerin yok. <laughs> Ve Vansh prensiplerinden taviz vermez. Ondan ne kadar nefret etsem de ona saygı duyuyorum. O kimseye arkadan saldırmaz. Eminim ki Vansh biz anlaşma yaparken bir nişancının beni vurmasına izin vermezdi. Ve aynı suikastçının Riddhima'yı kaçırdığını düşünüyorum.
Neyse ne. Bu suikastçıyı bulmana nasıl yardım edebilirim ben?
Beni iyi dinle. Bu otelde kalıp nişancıyı bulmak zorundayım. Ve bu yüzden beni bu otelde müdür yapacaksın. Anladın mı?
Senin bu otelde müdür olman imkansız.
İmkansız mı?
Evet.
<laughs>
Bu imkansız dostum.
İmkansız mı? Sana imkansız olanı söyleyeyim. Flash haber. Ailesiyle tatil yaptığı otelin çatısından atlayan Aryan Raisinganya feci şekilde can verdi. İnsanlar intihar ettiğini düşünüyor. Buna inanırlar mı? Sen de inanmazsın, ben de inanmam. Ama bu mümkün.
Benimle uğraşma.
Tamam, tamam. Yardım edeceğim. Ama bu sana son yardımım. Bir daha olmayacak. Bu senin son görüşüm olacak.
Tamam. Görüşürüz dostum. Ben gidiyorum.
Ne oldu? Vanş'ı mı arıyorsun? Devam et. Senin bu halini görünce çok üzülüyorum. Oyunların işe yaramadı. Tepe taklak oldu. Üzülüyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Sen Vanş'ı ne kadar kurtarmaya çalışırsan Vanş o kadar ölüme yaklaşıyor. Zavallı Riddhima, ne sağdasın ne solda. Arada kalmışsın. Sorun değil. Sana bir şans vereceğim. Son şans. Ne oldu? O gün bana büyük sözler veriyordun. Bana mükemmel bir hayat ve yeni bir kimlik vereceğini söylüyordun. Nerede bunlar? Nerede? Söyle.
Sözüm söz. Ama önce beni neden kaçırdığını söylemelisin. Bana 48 saat zaman vermiştin. Ben de sana yeni bir pasaport, yeni bir kimlik ve yeni bir hayat verecektim, değil mi? Öyleyse beni neden kaçırdın?
Engeller tatlım engeller. Engel yaratmayı seviyorum. Engeller aşılmadığı sürece zaferin tadı çıkmaz, değil mi?
Saçmalıyorsun. Sadece soruma cevap istiyorum.
Peki, bu kadar ısrar etmesen söylemeyecektim. Seni otelden çıkarken gördüm. Buradan çıkınca bana ihanet edeceğini düşünüyordum. Çünkü ihanet konusunda iyisin. 7 yıl önce de yapmıştın değil mi? Bana ihanet etmiştin. Ama açık konuşacağım. Sana 48 saat vermiştim. Çoktan 20 saatini boşa harcadın. Yani sadece 28 saatin kaldı. Zaman akıyor. Tik tak, tik tak, tik tak.
Peki. Peki. Hepsini yapacağım. Verdiğim sözleri yerine getireceğim. Ama Vanş'a hiçbir şey yapmayacaksın, tamam mı?
Sen bana bir söz verdin, ben sana söz vermedim. Tik tak, tik tak, tik tak.
Vanş. Vanş beni dinlemeden gitti. Şu an bana çok öfkeli. Ama öfkeli olmakta haklı.
Sorun değil. Vansh geldiği zaman onunla konuşacağım ve beni anlamasını sağlayıp özür dileyeceğim. Bir hata yaptığımı ve onun haklı olduğunu söyleyeceğim. İkna olacaktır. Eminim benimle dargın kalmak istemeyecektir. İkna etmeliyim. Neden onun gelmesini bekliyorum ki? En iyisi onun yanına gideyim. Yanına gidip ondan özür dileyeyim. Evet, özür dilemeliyim. Özür dilerim Vansh. Ben bir hata yaptım ve sen haklısın diyeceğim. Ama böyle söylersem yine sinirlenir. Gülümseyerek söylersem ikna olacaktır. Gülümseyerek Vansh, bak, Riddhima'na bak diyeceğim. Ve yaptığım şeyden çok utanıyorum. Bunu asla yapmamalıydım diyeceğim. Hayır, böyle olmaz ki. Ona bir not yazacağım. Bir kart yapacağım ve evet, işte. Evet, önce güzel bir şey yazayım. Ben çok... Hayır, hayır, hayır. Biz senden özür dileriz. Baba lütfen annemi affet. Eminim yumuşayacaktır. Vanş'a gerçekten büyük bir hata yaptığımı söyleyeceğim. Vanş'a bunu yapmamalıydım. Tatlım, sen de babana eğer beni affetmezse çok ama çok üzüleceğini söyle. <laughs> Vansh kesin ikna olacak. Tamam Riddhima, ağlamak yok. Vanş'ın gönlünü al, tamam mı? Görev Vanş'ı ikna etmek.
तेरे इश्क में हद से आगे गुजरने लगा, तुझे चाहना अब तो मेरा जुनून बन गया। आँखों की है तू तलब, बाखुदा मुझ में है तू बेइंतहा, इस इश्क में मर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा, हद से भी गुजर जावा, कुछ भी कसम से कर जावा।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.